Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 22 Mart Pazartesi. Herkese hayırlı günler diliyorum öncelikle. Çoktan beri gene video çekemedim. En son attığım videodan bir hafta geçti. Bir video daha çekeyim atayım dedim. Bugünkü yaptığım işleri atayım. Tavukları bir göstereyim diye bir video daha çekeyim dedim. Yine tavuklarımızın banyo yeri, duşakabin. Kaldığımız yerden işlerimize devam edeceğiz Allah izin verirse arkadaşlar. Kumumuzu getirttirdik. Çevireceğiz. Birkaç güne kadar pirketimiz de gelecek. Pirket de geldi mi etrafını çevirmeye başlayacağız. Şöyle arka tarafta bir misafirimiz var. Ona bir gidelim ilk önce. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar burada bir misafir var. Bizim yeni üyemiz Paşa. Canı sıkkın duruyor. Yemeğini de yemiyor şimdi fazla. 3 günden beri 6 kilo tavuk aldım. Ara ara yiyor. Yeni geldi diye ilk bakımları güzel olsun diye, alışsın diye biraz fazla et veriyorum. Tavuk kırıntısı falan aldım. Arkadaşlar şöyle içeri girelim. Bugün talaş getirdim.
İçerinin bir temizliğini komple yaptım. Yeni bitirdim. Bundan sonra video çekeyim dedim. Çok güzel oluyor. Demiştim, tavanı da güzel bir şekil kapattım. Artık fazla su da girmiyor. Su da girmez oldu. Bir tek ufak tefek işlerimiz var daha üstte. Onları da yaparsak tamamen pollukların içine yeni talaş koydum. Şöyle hepsine yumurtalarımız temiz çıksın diye. Yumurta videosu çekeceğim tekrardan sonra. Paşamız bağırıyor, kızdı, tavuklara kızıyor, yemem mi yemeyin diye. Arkadaşlar bu bir saatten fazla uğraşıyorum burada. Sırf içinin temizliğine. Yorgunluk çayımızı da koyduk. Kısmet olursa içeceğiz birazdan. Bugün misafirimiz yok kimse. Tek başımıza içeceğiz. Semaverimiz yanıyor. Şöyle. Kısmetlisi olan gelir içer. Dün yeşillik vermiştim. Bugün arpa verdim. Buğday veriyoruz. Paşa. Paşamız. Tekrardan. Şöyle. Ne haber oğlum? Arkadaşlar bu şeyimiz kaldı. Şimdilik. Çardağımız şimdilik hep bekliyor. Sağ olsun kardeşim geldi. Yaptı. Daha devam edecek. Bu aralar işler yoğun. Ondan dolayı şuraya da asmamız vardı. Asmamız yeşerdi.
Şöyle yaprakları açtı. Maşallah. Kardeşim o çardağı yapacak. Bir tane hayma. Biz de buraya bir tane ayrı, şuraya bir tane yapacağız. Bu bölge asma hayması olarak profillerimizi getirdik. Bekliyor. Kısmet olursa yapacağız hemen. Çayımız kaynadı. Köpeğimize burada. Oo. Hayatında görmek oluyor belki de. Evet, suyuna da ekmeğini batıracağız. Vereceğiz. Birazdan. Şöyle. Şuraya tavukların olduğu yere bir köpek kulübesi yapak dedim. Biraz imalatına başladım ama sonra vazgeçtim. Buraya yapmayacağım. Şimdilik kararsızım. Şurayı düşündüm. Kumun olduğu yere, tam köşeye duvarı falan çektikten sonra kümesten uzak dursun, kalsın. Zaten komple çevirince etrafını komple çevirince komple bırakacağım köpeğe. Tavukların içinde gezsin. Kısmet olursa biraz daha çoğaltırsak tavuklarımızı, Allah izin verirse güzel olacak. Şurayı da göstereyim hemen size. Bayağı uğraştım buraya. Geçen iyi kötü bir şeyler yaptım ama zahter ektim. Dağdan birkaç tane getirdim. Ektim, bakayım olacak mı? Güzel de oluyor. Birkaç gün oldu alalı.
Her gün suluyoruz bakayım. Olursa kısmetimizde ne varsa onu alacağız Allah izin verirse. Kapattım da tavuklar yemesin diye. Bayağı da uğraştım ona. Az uğraşmadım yani. Teliymiş bilmem neymiş. Beyaz kızımız başka yok. Bir tane beyaz kızımız var. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ara ara böyle video çekip atacağım. Hem siz seyredin hem buradaki olan biteni nasıl yapılıyor az buçuk. Belki ileride yaparsınız, öğrenmiş olursunuz. Biz de tam bilmiyoruz ama bildiğimiz kadar videoda konuşuyoruz, atıyoruz. Yumurtaları da son kez gösterelim. Çok şükür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada sonlandırıyorum. Çayımızı içek, yorulduk. Bayağıdır bu işleri yaptık. Çayımızı içelim. Semaver de kaynadı iyice. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.